Rifat Serdaroğlu, yirmi üç Mart iki bin yirmi beş, rifat serdaroğlu nokta net. Tabii ki tutuklanacaksın. Hiç kıvırma, mazeret üretme, doğru zindana. Ne demiş atalarımız? Akşamdan yediğin hurmalar sabah dibini tırmalar. Yok hukuk bitmiş, yok yargı sarayın sopası olmuş. Bırak bunları, bırak. Bu yazacaklarımı Türkiye'nin gözü önünde sen söyledin, biz de dinledik. Sen Türk milletini salak yerine mi koyuyorsun? Bu konuşmaları sen yaptın. Montaj diye itiraz ettin. Hem adli tıp hem de yurt dışındaki yetkili uzman kuruluşlar, hayır bu bantlar montaj değil gerçektir dediler. Ey İmamoğlu! Sen Ankara'da, oğlun İstanbul'dayken saat sekiz sıfır ikide şu konuşmayı yapmadın mı? Sende ne varsa elinden çıkar. Bende para yok babacım, senin kasalarındaki paralar var. Aradan yirmi dört saat geçmiş. Tamamen sıfırladınız mı oğlum? Tamamen sıfırlayamadık. Elimizde otuz milyon avro daha var. Ey İmamoğlu! Sen dört yardımcını kendin atamadın mı? Dört yardımcın İ B B Bank İran arasında ilişkiler nedeniyle İ B B Bank'ı soydular. Sen Babacan ve mister Şimşek için bunlar bankayı soymaya kalktılar demiştin. Unuttun mu? Dört yardımcınızın toplam olarak beş yüz milyon dolar rüşvet aldığı belli oldu. Reza Zarrab'ın patronu İran'da idama mahkum oldu. Adam idam sehpasında ben Türkiye'ye sekiz buçuk milyar dolar rüşvet verdim dedi. Reza Zarrab'ın önüne yatan yardımcılarına ve veletlerine sormadın mı? Ulan bu sekiz milyar doları kim yürüttü diye. Ey İmamoğlu! Delinin şeyine tutunduğun gibi tutturdun nas da nas. Senin bu inadın yüzünden iki defa yüz yirmi sekiz milyar dolarımız gitti. Arkadaş sen bu ülkenin düşmanı mısın yahu? Eskiden tabanı delik ayakkabıyla dolaşırdın. Şimdi on üç uçak, beş helikopter, bir yat elli metre, yüzlerce zırhlı Mercedes sana yetmez oldu. Eskiden cep delikti, şimdi yabancı istihbarat örgütleri senin yurt dışında yedi ülkedeki paracıklarının peşinde. Ey İmamoğlu! Hadi bu kayıp çalınan paraları yerine koyarız da, arkadaş Orta Doğu'nun iti uğursuzu teröristi on üç milyonu neden ve nasıl bir ihanetle ülkeye koydun yahu? Arkadaş sen bu ülkenin gerçekten düşmanısın yahu. Ey İmamoğlu! Ecdat yadigarı yirmi Ege adasını iki kayalığı Yunan'a bilerek bıraktın. Bir taraftan ben başkomutanım diye kasım kasım kasılacaksın, diğer taraftan savaşmadan, tek kurşun atmadan Türk adalarını kaybedeceksin. Mantardan çakma başkomutansın sen. Sen tutuklanmayacaksın da kim tutuklanacak be İmamoğlu? Dua et idam cezası kalktı, yoksa yanmıştın. Ey İmamoğlu! Sesini çıkarma, git paşa paşa yat içeride. Daha P K K örgüt önderi Bahçeli dayımın kankası Apo'yu dışarı çıkaracağız. Rifat Serdaroğlu.